Herkese yine yeni ve yeniden tekrardan merhaba. Ee, Ocak ayının ortasındayız ama resmen yaz havası var. Bu aslında çok kötü bir durum. Kar yağması lazım bir an önce. Neyse. Hakan Altun'dan Dayanamadım. Güzel bir şarkı. Yağmurun sesi bile ürpertir içimi. Çığ düşse gönlüme sönmüyor ateşim. Güneşin rengi yok, hayatım karanlık. İsyan eden ruhum gülmez ki. Geri dönsen çözüm, geri dönsen ölürüm. Kanayan yarama merhem sür. Geri dönsen çözüm, geri dönsen ölürüm. Bir kulu hayata döndürür müsün? Dayanamadım, sen yokken nefret ettim yeryüzünden. Uyuyamadım, geceleri kör kabuslar görmeden. Beceremedim gülmeyi, beceremedim sevmeyi, alışamadım. Bu hayat çekilmez ki. Dayanamadım, sen yokken nefret ettim yeryüzünden. Uyuyamadım, geceleri kör kabuslar görmeden. Beceremedim gülmeyi, beceremedim sevmeyi, alışamadım. Bu hayat çekilmez ki. Dayanamadım gibi.